Bu video ile yeni bir seriye başlıyoruz. Bu video serisinde üstüne konuşmak istediğim fakat bir inceleme videosunu dolduracak kadar uzun olmayan oyunlar hakkındaki görüşlerimi toplu bir şekilde sizlere iletmiş olacağım. Bu video serisinin bir de son dönem okuduklarım adıyla kitaplar için de yapmayı planlıyorum. İsterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Madem yeni bir video konseptine başlıyoruz, kurallarından da bahsetmem gerekiyor haliyle. Önce herhangi bir oyunun incelediğim bir serinin incelemesi bu konseptte bulunmayacak. Nasıl yani? Örneğin Metal Gear Solid, Resident Evil, Metro, Crysis gibi hali hazırda ilk oyunu incelediğim oyunların devam oyunları da kaç dakika olursa olsunlar kendi başlarına videolar olarak gelecekler. Birazdan bahsedeceğim Disco Elysium, Chaxi, Skyrim, Brothers in Arms, Road to Hill kırk gibi bu kanalda ilk defa inceleyeceğim seriler olacak. Bu ilk kuralımız. İkinci kural ise bu konsepte incelediğim bir oyunun devamı eğer bana tek başına video olabilecek malzemeyi verirse tek başına video olarak çıkacaktır. Diyelim ki Disco Elysium iki çıktı ve onun hakkında uzun uzun konuşabilecek malzemeyi bana verdi. O vakit kendi başına bir video olarak çıkacaktır. Ondan sonra çıkan devam oyunları da yine malzemeye göre toplu ya da tek başına incelenecektir. Bayağı konuştum ama kurallardan bahsetmem gerekiyordu. Daha da fazla uzatmadan ilk oyunumuzla başlayalım. The Elder Scrolls beş Skyrim. Skyrim'i aranızda hiç duymamış olan bir oyuncu olduğunu zannetmiyorum. Gerçi sadece Skyrim değil, The Elder Scrolls serisini duymamış olmanızın mümkünatı yok. Rol yapma oyun denince akla ilk gelen isimlerden birisi çünkü. Bilmem bilir misiniz? Bundan hemen hemen beş sene önce Oblivion için bir video yapmıştım. Hatta Fallout New Vegas ile birlikte düşüncelerimden bahsetmiştim. Çok ama çok eski bir video. İzlemenizi kesinlikle tavsiye etmem. Ondan seneler sene sonra da Skyrim oynamaya karar verdim. Bir şey soracağım. Bir oyun teknik açıdan beş senede hiç mi gelişim göstermez arkadaşım ya? Hani hiç mi ya? Grafikler ucundan gelişmiş. Tamam. Ulan başka bir gelişim yok. Vuruş hissiyatı bok gibi. Oyun ağzına kadar hatalarla dolu. Bir de benim oynadığım sürüm direkt ilk çıkan Skyrim'de değil. Special Edition sürümü. Ona rağmen hayvan gibi hata var. Mesela bir görev var. Silahlı bir gruba dahil oluyorsunuz. Bu görevin sonunda isterseniz kadın bir karakterle evlenebiliyorsunuz. Ben de gittim önce kadını modlayıp daha güzel hale getirdim. Ardından göreve girdim. Ve öyle saçma bir hatayla karşılaştım ki. Vilkas diye bir karakter var. İşte görev falan alıyorsunuz ondan. Buralara geçiyorum. Şöyle bir sıkıntı var ki Vilkas siz onunla etkileşime girmeseniz bile sizin etkileşime giriyor. Gelip sizi takip ediyor ve konuşuyor. Bu başlarda bir sıkıntı değildi ama onunla göreve çıkınca hata nedenle büyük olduğunu anlıyorsunuz. Onunla göreve gittiğiniz vakit oyun sizi biri kovalıyor olarak algılıyor ve hızlı seyahat yapmanızı engelliyor. Seve seve onca yolu yürüyeceksiniz. Hem gidişte hem de dönüşte. Bununla da bitmiyor.
Vilkas sizinle habire etkileşime girmeye çalıştığı için savaşmıyor da. Her şeyi tek başınıza halletmeniz gerekiyor. Allah'tan çok sonradan bu görevlere girdim de kendi başıma rahatlıkla halledebildim. Sonra gittim araştırdım ve ne göreyim. Aynı sorun iki bin on birde çıkan sürümde de varmış. Adamlar aynı oyunu tekrar piyasaya sürmüş. Üstüne tüm D L C'leri almamış olanlara tekrar parayla satmış. Bir de utanmadan hatalar düzeltmeden piyasaya sürmüş. Ah Bethesda ah! Ne bu dünyada ne de öteki dünyada iki yakanız bir araya gelmesin emi. Yaptığınız oyunlar hatalarla dolu. Ta iki bin ikide çıkan Morrowind'den bu yana bok varmış gibi aynı oyun motorunu kullanmışsınız. Ki hala da aynısını kullanıyorsunuz. Bu yüzden oyunlarınız hiçbir şekilde gözle görülür bir gelişim göstermiyor. Tüm oyun adeta koli bandıyla yapıştırılmış gibi en ufak hatada darma duman oluyor. Hani artık yeni bir motora geçseniz de bizlere daha iyi oyunlar sunsanız müthiş olur. Ama işte Bethesda tersten başladık. Fakat bu konuda içimi dökmek istiyordum. Hadi hikayeye devam edelim. Hikaye pek de iyi değil. Alduin adındaki bir ejderha Skyrim'e seneler sonra tekrar saldırır. Alduin'in dönüşü aynı zamanda Ejder Doğan olarak bilinen ve Alduin'i yenebilecek yegane kişinin de geri geldiğinin bir işaretidir. Bizim oluşturduğumuz ana karakterimiz de idam edileceği yanında bir ejderhanın saldırması sonucu hayatta kalır ve ardından maceramız başlar. İlk ejderha avının ardından da kendisinin ejderha olduğunu öğrenir ve yegane amacını öğrenmiş olur. Alduin'i yok etmelidir. Hikayemiz kısaca böyle. Aman aman bir hikayesi yok. Bir destan gibi basit bir hikayesi var. Zaten oynayanlar da bilir ki Bethesda oyunlarının asıl olayı ana hikayesinde değildir. Yan hikayeleri, daha doğrusu evrenleridir. Skyrim'de diğer Bethesda oyunlarında olduğu gibi muazzam bir evrene ve görev çeşitliliğine sahip. Skyrim'de silahlı bir gruba katılıp kurt adama dönüşebilir, İmparatorluk Lejyon ve Stormcloaks'lar arasında bir seçim yapıp saflarına savaşabilir, bir kaşif olup girmedik delik bırakmayabilirsiniz. Ya da bir büyücülük okuluna gidip çok ama çok büyük işler başarabilirsiniz. Skyrim gerçekten de R P G gibi R P G. Sizi dünyasına salıyor ve sen bir oyuncu değilsin. Skyrim topraklarına bir bireysin. Nasıl yaşamak istiyorsan öyle yaşa diyor. Ve ben buna bayıldım işte. Ben adeta bir kaşif gibi her deliğine girdim Skyrim. Ne mağara ne tapınak elimden gelince hiçbir yere boş geçmedim. Ve bundan felaket zevk aldım. Çünkü harita tasarımı çok iyi. Birbirlerine bir noktaları benzeseler de en nihayetinde oyun bu. Tabi benzeyecek. Adamlar bölüm tasarımı için ellerinden geleni yapmışlar. Çeşit çeşit mağaralar, laboratuvarlar, kaleler, tapınaklar, bir sürü şey var. Ve bunları keşfederken büyük keyif aldım. Bazı kalelerde haydutları deştim, bazı mağaralarda ayılarla kapıştım, bazıları yitik herifler doğradım, bazı laboratuvarlarda robotlarla kapıştım. Gerçekten büyük keyif aldım. Ana mekanikleri ise çeşitli ama oturaksız. Yakın saldırı için tek elli, çift elli kılıçlar, balta ve gürzler var. Uzak mesafe içinde ok ve yayın yanında büyüler de var. Kullanımlar tatmin edicilikten uzak, kimi zaman sanki duvara savaşıyormuşsunuz gibi hissettiriyor. Ben de bu yüzden vurdukça etrafa daha çok kan damladığı basit bir mod kurdum. Başka türlü kolay kolay keyif alamayacaktım çünkü savaşlarda. Bu mekanikleri gerçekten de geniş olan karakter gelişimi ekranına geliştirebiliyorsunuz. Ve bu Skyrim'in yaptığı en iyi işlerden biri bana kalırsa.
Karakterinizi geliştirmek öyle sadece canı arttır, vuruş arttır, büyü arttırdan ibaret olmayıp en ufak eylem için bile geliştirme yapabilmeniz çok güzel. Ve en önemlisi de karakterinizi sadece başladığınız sınıfa göre geliştirmek zorunda değilsiniz. Kılıç kullanan bir büyücü, büyü kullanan bir savaşçı yapabilirsiniz. E sadece buna da sınırlı değil. Aklınıza gelebilecek bir sürü kombinasyonu da bir araya getirebilirsiniz. Ben şahsen hem gizli hareket eden, hem savaşabilen, hem de götü sıkışınca büyü kullanabilen bir karakter oluşturdum. Oyunun size böyle bir özgürlük sunuyor olması gerçekten de muazzam ötesi. Büyücü mü başladın? Büyücü oyna. Savaşçı mı başladın? Savaşçı oyna. Oyunun ortasında canın sıkıldı ve değiştirmek mi istiyorsun? Siktir git baştan başla demiyor. Bu geliştirmeleri yapmak da öyle kafanıza göre olmuyor ama. Call of Duty ya da Battlefield oyuncuları aşinadır buna. Kullandığınız silaha, büyüye ve yaptığınız eylemlere göre seviye atlatabiliyorsunuz. Oyunun başından beri tek el silah kullanan birisi seviye atladığı vakit deneyim puanını çift elle kılıca veremiyor mesela. Ya da hiç büyü kullanmadıysanız gidip büyüyü güçlendiremiyorsunuz. Kullandıkça gelişiyor yetenekler ve bu da çok hoşuma gitti. The Elder Scrolls beş Skyrim ne kadar teknik açıdan felaket olsa da içerik bolluğu ve serbest oynanışıyla bana keyifli belli saat yaşattı. Eğer ana mekanikleri daha eli yüzü düzgün olsaydı benden yedi yüz elli mililitre kapabilirdi ama... Ve benim The Elder Scrolls beş Skyrim'e puanım beş yüz mililitre. F P S oyunlarını küçüklüğümden bu yana oynuyorum. Zaten bu türe başlamamı sağlayan oyun da ilk Call of Duty oyunudur. Call of Duty'nin ikinci Cihan Harbi anlatış şekli ve atmosferi zaten takdire şayandı. Fakat o dönem ona rakip olmaya çalışanlar da vardı. O rakiplerden biri de Brothers in Arms Road to Hill otuz idi. Brothers in Arms diğer rakipleri gibi ikinci Cihan Harbi'ni konu alıyordu fakat ayrıştığı bir nokta vardı. Oynanışı diğerlerinden farklıydı. Fakat biz oynanışa geçmeden önce çok kısa hikayeye bir bakalım. Bu oyunda aslında diğer türdaşları gibi hikaye pek önem vermiyor. Hikayemizde Çavuş Matt Baker'ın ekibini toplamasını ve Almanlar tarafından işgal edilen köy ve kasabaların geri alınması işleniyor. Öyle amşan bir şey yok ortada. Oynanış olarak ise diğer oyunların aksine daha taktiksel bir oynanış bizlere sunuluyor. Emriniz altında bulunan askerlere nereye konuşlanacaklarını, kime ve ne zaman sıkacaklarını vesaire söyleyerek düşmanlarınızı alt etmeye çalışıyorsunuz. Yeri geliyor onlar dikkat dağıtırken siz indiriyorsunuz, yeri geliyor siz dikkat dağıtırken onlar indiriyor. Ki genel olarak indiren taraf siz oluyorsunuz. Çünkü diğer askerler embesil gibi ateş ediyor. Düşman dizilimleri ve bölüm tasarımı da fena değil. Oynarken tekrar düşmüşsünüz gibi hissettirmiyor. Grafikler de iki bin beşte konsollara çıkan bir oyun için idare eder kıvamda. E daha ileri çıktı mı o dönemlerde? E çıktı tabii ki. Optimizasyon da iyi. Direkt indirdiğim gibi oynamaya başladım ben. Ek ayar falan yapmadım. Brothers in Arms öyle ahım şahım bir oyun olmasa da eğer ikinci Cihan Harbi temalı bir oyun oynama açlığı çekiyorsanız kesinlikle bakmanızı önerdiğim bir yapım. Ve benim Brothers in Arms Road to Hill otuz'a puanım beş yüz mililitre.
Hikaye anlatmak için ille de diyaloglara, sinematik ara sahnelere ihtiyacınız yok. Sağlam bir sanat tasarımı ile onlarca ara sahnenin bulunduğu oyunlardan kat be kat daha iyi hikaye anlatabilirsiniz. Inside buna çok güzel bir örnek. Hiçbir diyaloğa yer vermeden, sinematik kullanmadan çok güzel anlatmış hikayesini. Peki ne anlatıyor? Aslında hikayesini doğrudan anlatmıyor. Büyük ölçüde sizin yorumunuza bırakıyor. İnsanların tek tipleştirilmesiyle yorumlayacağınız şeyler de var. Teknolojinin insanları ele geçirmesi olarak da. Birçok şekilde bu hikaye yorumlanabilir ki bu da Inside'ı kendine has olmasının nedenlerinden birisi. Özellikle çevre tasarımı beni benden aldı. Oynanış ise tatlı bulmacalardan ve platform kısımlarından oluşuyor. Bazen de sadece yürüterek atmosferi tattırıyor. Öyle aman aman derin bir oynanışı yok kısacası. Inside yine benim çok sevdiğim bağımsız oyunların başını çekiyor. Sırtını sanat tasarımına bağlayan oyunlara ayrı bir tutuyorum anlaşılan. Ve benim Inside'a puanım bir litre. Korku oyunları ne kadar sevdiğimi önceki videolarımdan biliyorsunuz. En sevdiğim oyun türüdür. Atmosfere bir kere kapıldım mı çıkmam diğer oyunlara nazaran çok daha zor oluyor. Chuxy'yi de Instagram'da gezinirken görmüştüm ve ilgimi çekmişti. Direkt istek listeme attım ve indirime girince de satın aldım. Fena olmayan deneysel bir korku oyunuydu. Chuxy'nin bir hikayesi yok. Harbiden yok. Tek amacı korku unsurlarını vermek. Zaten bağımsız bir yapım. En fazla beş kişi falan vardır arkasında. Oynanışa bakacak olursak son zamanlarda oyun sektöründe iyice gündem olan vücut kamerasıyla baktığımız birinci şahıs nişancı oyunların bir örneği kendisi. Peki oyun nasıl kullanmış bunu? Ateş etme mekanikleri güzel. Silahın sesi, kullanımı falan fena değil. Fakat düşman tasarımı pek de iyi değil. Vuruş hissiyatı meh işte. Düşmanlar insan ya zombi değil de ilginç ilginç varlıklar olduğu için vuruş hissini pek de alamadım. Zaten yapılma amacı öyle ciddi bir korku oyunu yapmak değil. Shitpost korku oyunu desem yeridir herhalde. Turşu adamlarla falan kapışıyorsunuz zaman zaman. Yapımcı bu oyunu yaparken kendiyle bayağı eğlenmiş anlaşılan. Korku unsuru jumpscare'den öteye gidemiyor. Atmosfer gerici. Ona lafım yok. Ama bir noktadan sonra o gerginlik de kalmıyor. Jumpscare'ler de tek korku unsuru olduğu için pek de iyi olduğu söylenemez. Grafikler güzel. Unreal Engine'in gücünü kullanmışlar. Zaten o motorda da iyi grafikle oyun yapmak maharet değil. Chuxy bir oyundan ziyade bir üniversite öğrencisinin bir gece can sıkıntısını yapmış olduğu basit bir proje gibi. Gerçekten elle tutulur bir oyun olabilmesi için kat etmesi gereken çok yol var. Ve benim Chuxy'ye puanım iki yüz elli mililitre. Metin tabanlı oyunları sever misiniz? Size mekaniksel olarak derin bir oynanış vermese de hikayesiyle alıp götüren ve muazzam bir deneyim yaşatan oyunları. Ben çok severim. Hele ki hikayesi Disco Elysium gibi ise öper başıma korun. Bu oyun hayatımda oynadığım oyunlar içinden en iyi hikaye sahip oyunlardan biridir kesinlikle. Diyalogları ve özellikle ana karakteri... Pardon pardon. Az daha ana karakter ismini söyleyerek sürprizini bozuyordu bu oyunun. Devam edelim. Diyalogları ve özellikle ana karakteri öyle iyi işlenmiş ki anlatamam. En sevdiğim karakterlerden birisi desem yeridir yani. Oyuna bir otel odasında hafızasını kaybetmiş bir adamı görerek başlıyoruz. Lavuğun kafası karışık ve ne ara buraya geldiğini kendisi de hatırlamıyor. Bir gece önce öyle bir içmiş ki sarhoş olup akli melekelerini kaybetmekle kalmamış, hafızasını da kaybetmiş. Ne iş yaptığını, nerede olduğunu, ne için buraya geldiğini, hatta ismini dahi hatırlamıyor.
Bizim de amacımız hem ana karakterimizin kim olduğunu öğrenmek hem de buraya geliş amacını çözmek. Kısaca Disco Elysium'un hikayesi böyle. Evet, Disco Elysium öyle çeşitli mekaniklere, oturaklı savaş sistemine, çözülmesi işkence bulmacaları falan sahip değil. Ama mükemmel bir hikayeye ve anlatıma sahip. Adeta kitap gibi bir oyun. Yani şahsen birisi çıkıp Disco Elysium edebiyat eseri dese zerre sesimi çıkarmam ve onu desteklerim. O derece iyi yazılmış bir hikayeye sahip.
Hataları yok mu?
E tabii ki var. Ama onları göz ardı edebileceğim şeyler yani. Oynanış olarak yapımcılar rol yapma ögeleri eklemek istemiş oyuna. Fakat mekaniği olmayan bir oyuna rol yapma ögeleri, kısacası karakter gelişimi nasıl koyabileceklerdi? Tabii ki diyalogları karakterinize göre şekillendirerek. Diyalogların çoğunda renkli renkli seçenekler çıkıyor. Bu renkli seçenekler karakterinizin yeteneğine göre verebileceği cevapları gösteriyor. Daha mı zeki? Daha mı tehditkar? Daha mı soğukkanlı? Karakterinizi nasıl geliştirdiğinize bağlı olarak seçebiliyorsunuz bu seçenekleri. Bu da gerçekten oyunda tat katan özelliklerden birisi. Tabi sadece konuşmalarda değil, yeri geldiğinde bir engeli aşmak için de karakterinizi geliştirmiş olmanız gerekiyor. Bir kapıyı açmak, bir yere tırmanmak gibi şeyleri de yine karakterinizin o anki gelişmişlik durumuna göre yapabiliyorsunuz. Bu durum bazen oyunun kitlenir gibi olmasına sebep olabiliyor. Çünkü aksiyon oyunu değil. Gidip bir yerde deneyim puanı kasayım diyemiyorsunuz. Bulduğunuz yan görevleri yaparak ya da konuşmalarda görevde ilerlemek kaydederek deneyim puanı kazanabiliyorsunuz. Grafiklere gelince, Allah'ım o nasıl bir sanat tasarımıdır. Ana karakterin depresifliğini, ruhsal durumunu, çökmüşlüğünü başka bir sanat tarzıyla anlatmanın mümkünatı yok. Disco Elysium'a kimlik kazandıran muazzam bir sanat tasarımı var ortada. Bayıldım. Nerede görseniz oyunu direkt tanıyacağınız tasarımlardan birisi. Harbi diyorum, onları çizen grafik tasarımcı kör oldu ya. Disco Elysium etrafımıza baktığımızda gördüğümüz oyunların dışına çıkıp bir zamanların efsane türü olan metin tabanlı macera oyunlarının en iyi örneklerinden birini bizlere sunmuş. Kesinlikle tavsiye ettiğim ve her oyuncunun ve okurun en az bir kere deneyim etmesi gerektiğini düşündüğüm bir sanat eseri. Ve benim Disco Elysium'a puanım bir litre. Hadi görüşürüz.